Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle elmas hilesi dinleyeceğiz. Elmas hilesi. Bakalım olacak mı? Çünkü çoğu zaman girdiğimizde hep yalan yalan malan gelen oluyor. Yazıyoruz. Free. Hepsi büyük harfli olacak bu sefer. Nokta. 400. Kaç elmas istiyoruz? Hadi 398 olsun. Salladım. Sen geliyoruz. Neredeydi? Bunu tıkladıktan sonra Diamond yazıyoruz. Diamonds. Sonra direkt 1453 yazacağız. Dur. 1453 değil de kaçtı ya? Bakıyorum 2 dakika. Tamam. 56. Sonra ayarlara giriyoruz. Nerede? Dili. Yok, dil değil. Konumu Belçika yapıyoruz. Oha. Belgium değil, konum değişti lan. Belçika yapıyoruz. Sonra 14 saat bekledikten sonra 25 dakika sonra tekrar Türkçe yapıp bir tane kutu açtıktan sonra size beleşe bir sürü elmas veriyor. Yok. İşte elmas veriyor ya da karakter çıkartıyor. Bu nasıl bir hile ben de bilmiyorum. Keşke yapmasaydım ya. Bu ne? Aa. Neyse. Bay bay.